Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, tabii ki de FNAF vs insanlar oynayacağız. Sizi bekletmeden başlayayım hemen. Bu arada bu hikaye korku ve şiddet içermektedir. Yani şimdiden söyleyeyim. Başlıyor. Merhaba. Seni gidi güzel gün. Bir saniye. Ha. Bu güzel gün benim sinirimi bozamaz. Haha. Yemeğim var mı? Yok. Gidip biraz yemek bulmam lazım. Neyse, ödünç alabilirsin. Çok vaktim yok. Gel lan yiyorsa. Zaten benim hasar koruması. Gel ulan buraya. Sizinle de savaşacak vaktim yok. Şu anlık savaşamam. Tamam mı? Benim hemen gitmem lazım. Bir şey ayarlamam lazım. Aa, git. Aa, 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 git. Lan git. Git. Hayvan oğlu hayvan. Ha. Ah. Dur bir saniye. Heh. Ay. Ne oldu? Ahmet abi. Ahmet abi yok. Ahmet dosyaları hazırlamış. Git sen de. Git. Ahmet abi. Hayır, karakolda yok Ahmet abi. Ne yapacağım ben? Buraya sizinle savaşmaya gelmedim. Gidin. Hadi. Ya bir gidin ya. Ahmet abi araştırıyorum şurada. Git. Allah Allah. Git. Bak. Sen de suç işledin lan. Dosyalarda yazıyor. Suçlar: gasp, soymak, öldürmek, ruhsatsız silah, insan kesmek, para çalmak, işkence, çanta çalmak. Ceza süresi 20 yıl. Abi, Ahmet abinin korumaları bile yok. Askerlere gitmiş. <laughs> Bari ben alayım ya. Yani nasıl olsa gitmiş değil mi? Dur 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 dur. Bir de tahta alayım yeter ya. Tahta ne işime yarayacaksa. Siz burada kalın. Abi. Meto, Meto. Kaç! Kaç! İçinde birisini gördüm. İçinde birisini gördüm. Bakayım. Abi gece vakti lütfen. Aa! Foxy koşuyor. Koş, biri koşuyordu. Kırmızı biri koşuyordu. Ahmet abi kesinlikle buna haber vermem lazımdı ya. Ahmet abi! Git. Ah! Ah! Bu ah! Hayır. Bonnie geldi, Bonnie. Çabuk saklanın. Çabuk saklanın. Bonnie geldi. Bunu herkese haber vermem lazım. Zaten öldüm. Abi bu tekme atıyor. Çok dikkatli olmam lazım. Ok olmadan bunun ne işe yarar? Git. Çok dikkatli olmam lazım. Abi. Çekil sen de. Bonnie öl. En azından bu oraya sığamaz. Sen de git. Ya benim bu videoyu durdurmam lazım bir saniye. Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok güçlü. Var ya tek attığını öğrendim uzun bir araştırmadan sonra. Neyse devam edelim. Hala orada. Canavar mı?
Sen kimsin? Meteordan düşen canavar. Meteor mu? Ha, yangın falan çıkmıştı. Aa, aklımda çok kötü düşünceler var. Ay, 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 ay. Ne yapayım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Bu arada arkadaşlar 4 dakikam kalmış. Onu da söyleyeyim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Onları yayla vurmam lazım ama nasıl? Uzaktan falan abi. Ah dur, ben bunun oyununu oynamıştım. Bu Five Nights at Freddy's. Yani FNAF oyunu. Gerçek hayatta olduğunu hiç bilmiyordum. Bir tane video seyretmiştim. Adamlar bir tane mağara bulmuş. Mağaranın içinde mavi bir yaratık görülmüş. Çok korkuyorum. Ne yapacağım? Herkes birbirine girdi. Abi şu an var ya, dünyanın sonu geliyor. Felaket. Acaba bu meteor önceden... Dur. Git lan. Git lan. Git lan. Aa! Çok korktum. Aa! O nasıl bir bağırma şerefsiz. Ah! Hayır. Ben ne yapayım, ne yapayım, ne yapacağım, ne yapacağım? Gözünü seveyim. Ne yapacağım? Ok fırlatma yerleri. Hocam kırıl. Kırıl. Heh. Ne yapacağım, ne yapacağım? Ahmet abinin cesedi falan olması lazım yani. Benim o cesedi görmem lazım. Ya da bunlar önceden meteordan çıkıp ilk önce Ahmet abiyi öldürüp sonra tekrar meteora dönüp bizi kandırdıysalar bence çok mantıklı. İlk önce Ahmet abiyi öldürdüler. Ama ben doğru ya, ben Ahmet abinin karakoluna gidince yani şöyle bir şey hissettim. Yani dünya mı hıçkırdı ne? Yani ben şöyle bir şey hissettim, evet. Bu ilk meteor bu ikinci meteor çarpışı. Ben uyandığımda da hissettim bunu. O zaman bu ilk meteor çarpışı. İlk meteor çarpışında indiler ve Ahmet abiyi öldürdüler ilk. Ve korumalarını falan. Ben ama görmedim. Ben nasıl görmedim? Ben vallahi görmedim. Ben gerçekten görmedim abi. Ben buradan çıkıp direkt Ahmet abinin karakoluna gittim. Bu kadar.
Oh shit. Oh shit. Çok kötü. Şimdi aklıma geldi. Oh shit. Oh shit. Dünyanın sonu. Herkes birbirine girdi. Ben de bir düşünmeye çalışıyorum. Aa! Evet arkadaşlar, FNAF vs insanlar bölümü burada bitmiştir. İkinci bölümü gelecek yarın gelebilir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu seriyi sevdiyseniz bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açtığınızda telefonunuza bildirim geliyor. Yani ikinci bölüm geldi diye ve seyredebiliyorsunuz. Bu seri